Servikal premalign lezyonlar, rahim ağzında bulunan ve kansere dönüşme potansiyeli olan hücresel değişiklikleri ifade eder. Serviks, rahim ağzı, kadın üreme sisteminin bir parçasıdır ve burada meydana gelen bu hücresel değişiklikler zamanla ilerleyerek rahim ağzı kanserine yol açabilir. Servikal premalign lezyonlar genellikle belirti vermez ve çoğu zaman rutin bir jinekolojik muayene veya servikal smear testi sırasında tespit edilir. Ancak ileri evrelerde bazı belirtiler ortaya çıkabilir. Anormal vajinal kanama, adet dönemi dışında lekelenme, ağrılı vajinal akıntı, servikal premalign lezyonların tedavisinde. Hafif servikal premalign lezyonlarda hasta düzenli olarak izlenir. Bu durumda lezyonun kendiliğinden iyileşme olasılığı vardır. Lazer cerrahisiyle anormal hücreleri yok eder ve sağlıklı dokuyu korur. Loop elektrocerrahi, anormal dokunun bir kısmı elektrik akımıyla çıkarılır. Konizasyon, şiddetli vakalarda rahim ağzının bir kısmının cerrahi olarak çıkarılması gerekebilir.